Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Son dakika bir gelişmesi var arkadaşlar. Gelişme demeyelim de bilgilendirme videosu diyelim bunu arkadaşlar. Kısa öz bir video olacak. İşçinin fazla mesaisi nasıl hesaplanır? Ona bakalım birlikte. Bu linke de videonun altına linkini eklerim. Direkt tıklayıp da bu hesaba ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fazla mesai hesaplama: günlük brüt 160 lira 72 kuruş. Aylık brüt ücret 4820 lira 60 kuruş ediyor. 4821 lira 60 kuruş bölü 225 saat. Bu da eşittir arkadaşlar 21 lira 43 kuruş 1 saatlik brüt ücret ediyor arkadaşlar. 21 saat fazla mesai yapan ve 1 saatlik fazla mesai ücretini %60 fazla alacak bir işçi için bu hesap 20 çarpı 21.43 çarpı 1.6 arkadaşlar eşittir 685 lira 76 kuruş brüt oluyor arkadaşlar. Aylık ücret ile aylık 225 saat hesabına göre burada haftada bir gün hafta tatili var. Ama SGK prim 30 gün üzerinden dikkate alındığı için aylık saat 225 olmaktadır. Başka bir hesaplama yöntemi ise 160 lira 72 kuruş günlük brüt yevmiye, işçilerin zamlı maaş brüt yevmiyeleri bölü 7,5 arkadaşlar. Bu da ediyor sana 21 lira 43 kuruş TL 1 saatlik brüt ücretidir bu. Aynı şekilde 20 saat fazla mesai yapan işçi 20 çarpı 21.43 çarpı 1.6 eşittir arkadaşlar 685 lira 76 kuruş brüt oluyor. Günlük çalışma süresi 7,5 saat üzerinden hesaplanır. Burada da taraflar işçi işveren anlaşarak günlük çalışma süresini en fazla 11 saate kadar belirleyebilir. Bu karıştırılmasın, iki şekilde de en fazla 45 saat çalışma yapılabilir. Üzeri çalışmalar fazla çalışmaya girer arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi ile 1 saatlik fazla çalışma ücret oranları %60, %70, %80 vesaire belirlenebilir. İşçiler haftalık çalışma süresi ise 40 saat olarak da kararlaştırılabilir. Bazı toplu iş sözleşmeleri de 40 saat olarak geçiyor bu ama çok düşük. Yani 100 tane toplu iş sözleşmesi yapılmışsa kamuda arkadaşlar farklı kurumlarda 99'u hatta 98'i diyelim 45 saat olarak imzalandı arkadaşlar şu ana kadar. 160 lira 72 kuruşun 1 saatlik ücreti 21 lira 43 kuruştur. %60 fazlası ise 12 lira 86 kuruş brüttür. 1 saat fazla mesai yapan işçi 12 lira 86 kuruş brüt alır. %15 vergide yasal kesintiler ile bunun neti 9 lira 19 kuruş net. %20 vergide yasal kesintiler ile 6 lira 18 kuruş net. %20 ve %27 vergide vergi ve yasal kesintiler ile net 5 lira 63 kuruş oluyor arkadaşlar. Yani %15 vergi ile %27 vergi arasında tam tamına 5 lira 63 kuruştan 9 lira 19 kuruşa çıkıyor arkadaşlar. O kadar fark var. Uygar Kipel bu arkadaşlar hesaplamayı yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Bu hesaplamaya direkt ulaşmak isterseniz videonun altına linkini ekledim. Direkt tıklayıp da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kamu işçileri adına ne var ne yoksa sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini açınız. 100 bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açınız arkadaşlar. Birlikten güç doğar, birlikte başarırız diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.